Herkese merhabalar. Bugün size BİM'de satılan Polosmart'ın oyuncu klavyesi ve oyuncu klavye mouse, mouse ve mouse pad'ini size e, tanıtacağım. Şimdi gökkuşağı diyor. Yani yedi renkli oyuncu tutkunları için oyuncu klavyesi. Kablolu. Şöyle baktığınız zaman e, kutuları kaldırayım ben. Polosmart bakalım nasıl bir ürün yapmış. Klavyemiz bu arkadaşlar. Klavyemiz bu. Ee, şöyle baktığınız zaman e, malzeme kalitesi pek iyi değil ama tuşları güzel, yumuşak. Benim hoşuma gitti. Tuş yazım şeyi falan çok güzel. Şimdi bağ- bağlıyorum. Bağladığım zaman da şöyle bir göstereyim size. Evet. Şimdi şuradan e, Screen Lock tuşundan isterseniz ışığı kapatıp açabiliyorsunuz. Evet, şu şekilde şöyle göstereyim. Yanıyor. Buralar mavi, buralar sarı, turuncu, kırmızı, yeşil, her renk var. Dediğim gibi plastik malzemeden bir mekanik klavye rahatlığı yok arkadaşlar. Evet, dediğim gibi yazımı rahat ama malzeme plastik olduğu için bakın. Yani sanki tam düz değil yani. Sallanıyor. Bu yazarken sizi rahatsız edebilir. Arkasındaki ayaklardan da denedim. Şimdi arkasındaki ayakları kaldırdığınız zaman yamukluğunu daha çok hissediyorsunuz. Bakın. Bakın. Görüyorsunuz. İşte şu şekilde, yani pek malzeme kalitesi iyi değil ama ha bunlar benim için sorun değil. Zaten üç yüz liraya satılıyor. Bunlar benim için sorun değil derseniz güzel iş görecek bir şey. Yazımı çok rahat dediğim gibi. Bu da mouse arkadaşlar. Mouse'da da ışık var. Mouse da kablolu. Şu şekilde R G B aydınlatmalı. Güzel. Benim elim büyük olmasına rağmen yani küçük eli olanlara biraz büyük gelebilir. Tam kavruyor. Kenarında tuşları da var. Gördüğünüz gibi. Burada böyle bir şey. Bu mousepad de onların içinden çıkıyor. Mouse ve mousepad yüz elli lira. Klavye üç yüz lira. Yani ikili bir set dört yüz liraya güzel bir şey yapabiliyorsunuz. Şöyle sandalyenin de bayağı bir gacırtısı çıkıyor. Bakın bu renkler değişiyor burada kendisi.
Renklerin kendisi burada değişiyor. Ya aslında ambiyansı güzel. Renk ambiyansı güzel. Yani böyle değişik bir hava katıyor yani. Şimdi şurada da bir telefon koyma yeri yapmışlar. Ama bu biraz saçma olmuş. Çünkü bunun eğimi yukarıya doğru olduğu için ben mesela telefonu böyle koyduğum zaman şu şekilde duruyor. Yani bunun tam tersi durması lazım. Yani bunu şu şekilde koyduğum zaman şu şekilde dursa eğer iş yapar. Ama bu böyle yani biraz saçma olmuş. Kullanılacak gibi bir şey değil. Yani kullanılacak bir şeye benzemiyor bu. O yüzden e, bunu gereksiz yapmışlar gibi. Şu şekilde, yani bu şekilde duran bir telefon kimsenin işine yaramaz ama şöyle dursaydı eğer bu telefon gayet güzel olurdu. Onun dışında dediğim gibi e, ne kadar dayanıklı olur bilemiyorum. E, dayanıklılığı konusunda artık e, ben bunu iş yerim için aldım. İş yerimde kullanacağım. E, kullandıkça sizlere yorum kısmına yazarım. üç yüz lira ve yüz elli lira, dört yüz elli liraya klavye mouse seti bence hiçbir şey arkadaşlar. Dediğim gibi şu ufak bir şey sorunu var. Bunun altına bir şeyler koyarak hallederiz bunu. Onun dışında görsel olarak çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Ee, malzeme kalitesi plastik. Dayanıklılık konusunu ileride göreceğiz. Ee, almak isteyenler için ufak bir e, tanıtım videosu oldu. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.